Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben size kanalımı göstereceğim. Siz biliyorsunuz zaten ya. Asya bakayım dur. Kraliçe Roblox. Roblox. İşte 30 aboneyim. Lütfen ve lütfen abone olmayı hiç unutmayın. Sizleri bakın çok ama çok seviyorum yazdım. Abone ol, ailem ol yazdım. İşte böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Ben abone olundum bunlara. Şimdi $1. Onlar, Short bunlar, oynatma listelerim bunlar. Kanallar işte onlar hakkında abone olayım. O kadar arkadaşlar. Şimdi ben sizlere hikaye okuyacağım ama bir post bulmalıyım. Şimdi hiç çıkmıyor. 100 abone nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar görüntü yok. Şimdi. Gelince tarlalarının hemen yanı başında, ta tepelerin ardında bir ayçiçeği tarlası varmış. Upuzun ayçiçekleri sapsarıymış. Arkadaşlar durun. Yeşil gövdelerinde uzatmışlar. Sarı başlarını doldurmuşlar. Tarlaları, ayçiçekleri güneşi çok severmiş. Hepsi yüzlerini güneşe dönermiş. Güneş ne tarafa dönse ayçiçekler de o tarafa dönermiş.
Arkadaşlar, güneş bir bulutlar arasında girişe ayçiçekleri sabırla beklermiş. Güneş çıksa diye bir gün ayçiçeği tarlasına bir kelebek gelmiş. Ne güzel, sapsarı bir tarla, burası pembe benekli. Kanatlarıma sarı renkli pek yakıştı. Tarla burası pembe benekli. Kanatlarıma sarı renk pek yakıştı. Artık burada yaşamalı, ayçiçeklerinin üzerine konmalı demiş. Hop diye konmuş. Bir ayçiçeğinin üzerine. Ayçiçeği pembe kelebek büyüme için güneşe dönmem gerek. Biz ayçiçekleri güneşte büyürüz. Bu yüzden hepimiz güneşe döneriz. Güneşten rahatsız olduysa yapraklarıma konsana. Bak güneş vurmuyor yapraklarıma diye cevap vermiş. Arkadaşlar güzel oluyor mu? Yazın lütfen. Hemen başka bir ayçiçeğine konmuş, onun için de güneşe çevriliymiş. O da kelebeğe aynı şeyler söylemiş. Arkadaşlar o az kitaptı. Hemen bitti. Kelebek olanca gücüyle ayçiçeğinin yapraklarını güneşe çevirmiş. Ayçiçeğinin başında günlerce beklemiş. Günler sonra ayçiçeğini boyu arkadaşlarına yetmiş. Kelebek çok mutlu olmuş. Bir daha da bencillik etmemiş. Ayçiçeklerinin yapraklarının arasında yaşamış. Artık hepsiyle arkadaşmış. Arkadaşlar sevdiyseniz yorumlara yazın. Bu arada şişe yapayım.
Ve de bye bye. İşte benim o. Şimdi sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz bildirimleri atın ve de olun. Yorumlara da yazın abla ben oldum diye. Yani ben o zaman çok sevinirim. Sizleri öptüm. Bay bay.